Herkese merhabalar. Ee, Ben operatör doktor Ahmet Güngör. Çocuk cerrahisi uzmanı olarak yaklaşık yedi yıldır Yalova'da çalışmaktayım. Yalova'da çalışmadan önce de mecbur hizmeti Şırnak'ta tamamladıktan sonra iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasında da Elazığ Medikal Park Hastanesi'nde çalışmaktaydım. O bölgeden çıktıktan sonra Eylül Sağlık Danışmanlık Hizmetlerinde fayda e, yararlanarak e, ve onların e, önerileriyle Yalova'da özel bir hastanede çalışmaya başladık iki bin on sekiz yılından itibaren. E, ve bu bölgede de çalışırken e, hem başlangıç aşamasında e, her türlü desteği sağladı e, ve e, gerekli sözleşmelerde e, gerekli yardımları sağladı. Yine başlangıç yaparken belgelerde ve e, kurumla olan e, iletişimimizde e, uzakta olmamıza rağmen aracı olarak e, bütün desteğini sağladı. E, bu yolculukta bizim yanımızda olduğu için gerçekten teşekkür ederim. E, artı Yalova'ya başladıktan sonra da yarı zamanlı olarak e, Bursa'da e, ve Kocaeli'de çalışmalara başladık. E, ve bu yarı zamanlı hizmet e, aşamasında da e, yine e, bize her türlü yardım ve desteği sağlamıştır. Bu nedenle Eylül Sağlık Hizmetlerine çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.